Merhabalar. Hüseyin Altop'la tanışma hikayemiz gelince kendisiyle Çeşme Alaçatı bölgesinde bir evimizin satışıyla alakalı tanıştık. Daha önce daha farklı kişilerle yapmış olduğumuz çalışmalar sonucu bir sonuç elde edememiştik. Sağ olsun Hüseyin Bey, kendisi öncelikle bize çok sıcak ve güven verici bir yaklaşımla mevcut konumumuzu değerlendirdi. Mevcut evlerimizi ne şekilde değerlendirebileceğimiz konusunda bize fikirler verdi. Bu sayede kendisi gayrimenkulümüzü en kısa sürede doğru alıcılara doğru şekilde satmamıza vesile oldu. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Kendisinin bu zaman içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarla farklı bir satış sistemi içerisinde olduğunu gördük. Normal standart bir satış prosedüründen ziyade kendine ait geliştirmiş olduğu sistemle çok daha güzel, şık bir sistem üzerinden satışımızı hızlandırdı. Bizi de boşa zaman kaybetmekten kurtardı. Kısa zamanda yapılan bu satıştan eminim ki alan kişiler de memnun kalmıştır. Biz memnunduk. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan. Sağ olun.